Ben kuruyorum kanka.
Tamam, ben bir ekmek alıp geliyorum.
<laughs> Ne alaka?
Yere düştün lan direkt.
Sadece sağ kulağımdan ses geliyor. Uçuş sırasında a**ayım kafam zom olmuş. Oktay şuraya bak.
Sohbeti.
Mert'in kocaman deliğine benziyor.
<laughs> O harbiden benziyor ha.
Oh! Kavga vakti. Yusuf yardım et.
Oh!
Çok iyi, çok iyi oyun.
Oh! Oh!
<laughs> Oh! Oğlum beni devirdiler.
Kovalıyor lan.
Oğlum hem enerjisi olarak hem de açlık bakımından çok kötüyüm. <laughs>
Ben gerçek hayatta da açlık bakımından çok kötüyüm ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Heal atmam lazım. Şu ilaç. Oh, ilaç çok iyi geldi. Ayak sesleri duyuyorum.
Şerefsiz sesi var.
Tamam.
Tamam, ben de koydum.
Balık dizmişsin. Balıkçım benim. Kanka çok güzel bir evimiz olacak biliyor musun? Hani şöyle gel bir benim olduğum yerden bak.
Evet. Hadi gel şimdi gidip şey yapalım. Ağaç avlayalım.
Dinlenince tam o mavi barda dolar. Ah! Ah! Kanka beni dövüyor. Gel suya atlayalım.
Bir şey olmaz mı?
Olmaz. Güzel atlarsan olmaz.
Kanka beni kaldırsana. <laughs> Dümdüz yere çakıldım. Atlayacağım lan bu sefer, başaracağım.
Tamam hadi.
Ha.
<laughs>
Korkuyor. <laughs> Oo, 3 kişi.
Evde 3 kişi var. Bak şimdi iyi izle Yusuf'um benim. Oh.
Geldi sana.
Dikkat et lan.
Aa! Aa!
<laughs> Ya oğlum.
Aa! Aa! Al. Al. Bunu. <laughs>
Ateş başında oturuyor diğerleri. Ah, ah, ah. Ah.
Üşüme gel. Kemik zırhlarım varmış, o yüzden öyleymiş.
Aha.
Ölmek üzereyim.
Geliyorum. Birini aldım. Diğeri senin tam önünde. Ah, çok yoruldum. Şansımız varsa.
Çok az canım kaldı.
Kalk. Kaç buradan.
Oh.
<laughs> Kaç.
<laughs> Benden nefret ediyor.
Ha, yanlış eve gitmişim ya.
Yanlış eve de gitmezsin ya.
İçeri girince fark ediyor.
Gel hadi uyuyalım.
Canavar. 2 tane hem de.
Yakın mı?
Kapının
Yaşıyor musun sen?
<laughs> Yakında diyor, kapıyı açıyor, <laughs> suratına bam diye yiyor, geri içeri giriyor. Şey yapayım mı? Şenlik ateşi bak.
Oha.
<laughs> Kutlama yapıyorlar.
<laughs>
<laughs> Hayır. Kanka.
Allah'tan ceket var diye. Oo, kuş tuzağı mı yaptın oraya?
Tuzak değil ya, eve düşman mısın?
<laughs>
<laughs> İnsanlık düşman. Kafasını al getir. Aa, kafası düştü. <laughs> <laughs> Harika.
O da çok iyi.
Bir bahçemiz var.
<laughs> Sen ağaç mı kestin?
Evet.
Ha.
Alışık değil. Sen de mi çalışıyorsun?
<laughs>
Sen de mi yararlı bir şey yapıyorsun? Kanka gel tuzakların oraya gidelim. İşte <laughs> elime kuş kondu. Kaç kuş öldürdüğümü bilse konmazdı.
İşte sana güveniyorlar. Sen neler yapıyorsun?
Uçağım düşmüş. Ben ne yapayım? Pilotu
<laughs>
<laughs>
Ya peki bir şey soracağım.
Efendim.
En güvensiz yeri neden <laughs> arkamızı vereceğimiz yer yaptık?
<laughs>
<laughs>
Şey öyle. <laughs> Önlerine çok dikkat etmişler. Arka apaçık. Bir tane tüyün arttı mı?
Evet.
Tabakla birleştirip bana versen onu. Tabakla tüyü birleştir direkt veriyor zaten. Niye sal? Maraş dondurmacı mısın sen? Koyayım, suratıma girdi kapı. Daha fazla yıkma artık evimizi. Lan benim o çocuğu ağacı devirdi.
Oo,
A**dım bunu. Kanka çok...
oo.
Şuraya bak.
Çok sinirli.
Şu çocuğun yaptığına bak. Geçebilir miyim?
Kanka ben de aynı şeyi istiyorum.
<laughs> Ya.
<laughs>
Evdeyim. 4 kişi evin çok yakınında bakıyorlar eve. Tuzakları kullanmaya çalışacağım özellikle. Tuzak tuttu.
Tamam.
2 kişi öldürdü lan ağaç tuzağı. İndirdim. Of bak kafaya ok atarsan tekliyor. Of.
Ha,
Ne koyayım. Parçaladı lan adamı.
evet. <laughs>
Harika. Elimde sopayla dövüyorum birini. <laughs> Onun 4 tane.
5 kişi kanka.
Artık 4.
Öldü mü lan?
<laughs> İşgal işgal işgal. Ağır işgal. Hem de hiç beklemediğimiz yerden.
En güvensiz yeri neden <laughs> arkamızı vereceğimiz yer yaptık?
Açıklığa çek, sonra biz tuzak alanına girelim. Tamam. Gir tuzak alanına. Oh, kim? 4 kişi de burada var. A**ayım. 4 kişi de burada var. Böyle hayatı.
Çok korktum lan.
Ne oldu lan?
<laughs> Bir anda karşıma çıktı. Sucuğu nereden yapılıyor su şeyi?
Sucuk yapmak istiyor. Neyse, girdiğimizin işareti bu. Başka bir...
<laughs> Özür dilerim. <laughs> Bir an önüme koştu, özür dilerim.
Oh. İki oh. Oh. Kim, kaç kişisiniz? Oh. Mevzu vakti. Bir dinamit yakalım.
Dinamitim yok benim.
Ben atıyorum ileri. Of. Kanka dinamit tam ileri git. Of.
Yarın sabah Evet hadi.
Bana güveniyor musun? Gözlerini kapa. Kapadın mı? <laughs> Kapadın mı? <laughs>
<laughs> Hayır, geri çıkıp baktım ne yaptığına. <laughs> Hadi inelim aşağıya. Ay kim ya?